3 günlük sokağa çıkma yasağının ardından İzmir'de hayat yasak öncesindeki normaline döndü. Vatandaşlar işlerine gitmek için, alışveriş ve benzeri ihtiyaçlarını gidermek için sokağa çıktılar. Koronavirüsünden korunmak için vatandaşların sosyal mesafe ilkesine uymaya çalıştıklarını gözlemleyebiliyoruz. Ancak bu mesafeye uymakta zorluk çekenler için emniyet güçleri bazı zamanlarda sosyal mesafe ilkesine uyulması için uyarılarını tekrarlıyor. İçişleri Bakanlığı 3 günlük yasak boyunca vatandaşların büyük ölçüde sokağa çıkma yasağına uyduklarını bildirdi. Ancak istisna tutulan vatandaşlar dışında yasağa uymayanlar da vardı. Türkiye genelinde 27.828 kişiye adli ve idari işlem uygulanırken İzmir'de de 11 kişiye adli işlem, 1465 kişiye ise yasağa uymadıkları gerekçesiyle para cezası kesildi. İçişleri Bakanlığı aynı zamanda vatandaşları sokağa çıkma yasağının ardından gerekmedikçe sokağa çıkmamaları ve evlerinde kalmaları konusunda da uyardı. Benzer bir uyarı İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden de gelmişti. Büyükşehir Belediyesi kentte toplu ulaşım seferlerini gün içerisinde azalttı. Ancak toplu ulaşımda sabah ve akşam işe geliş gidiş saatlerinde seferler yoğun olarak yapılmaya devam ediliyor. Toplu ulaşımı kullanmayan, kendi özel araçlarını kullanan vatandaşlarsa koronavirüsü günleri öncesindeki kadar olmasa da yine de trafikte bir yoğunluk oluşturmaya devam ediyor. Diğer yandan yurt dışında 59 ülkede bulunan Türk vatandaşlarının Ramazan bayramını evlerinde geçirmeleri için yapılan tahliye çalışmaları da devam ediyor. En son İzmir'e Burkina Faso ve Gine'den 122 Türk vatandaşı getirilerek kentteki öğrenci yurtlarına yerleştirildiler ve 14 günlük karantina süreçleri de başladı. Sokağa çıkma yasağı uygulaması 30 büyükşehir ve Zonguldak'ta 11 Nisan'dan bu yana hafta sonları ve resmi tatil günlerinde yapılmaya devam ediliyor. Koronavirüsü vatandaşları ekonomik anlamda da olumsuz etkiliyor. Bundan en fazla etkilenen kesim de günübirlik çalışıp para kazanan insanlar oluyor. İzmir'de de gevrek satan, piyango satan, kuş yemi satan vatandaşların eskisi kadar olmasa da tekrar sokakta olduklarını gözlemlemek mümkün. Koronavirüsünün olumsuz ekonomik etkilerine karşı devletin aldığı önlemlerin yanı sıra kentte de Büyükşehir Belediyesi bir dayanışma kampanyası yürütüyor. Biz Varız adıyla yapılan kampanyada ihtiyaç sahibi vatandaşlara gıda ve temizlik paketleri ulaştırılıyor. Büyükşehir Belediyesi şimdiye dek 85 bin gıda kolisinin ihtiyaç sahibi vatandaşlara ulaştırıldığını duyurdu. Aynı zamanda günlük 5700 adet paketin de dağıtılmaya devam edildiğini açıkladı.
Hayırlı günler olsun. Kendine iyi bak. Afiyet olsun.
Diğer yandan Ramazan ayı da koronavirüsüyle mücadele için alınan tedbirler kapsamında devam ediyor. Daha önceden bilindiği gibi camilerde toplu ibadete kapatılmıştı. Bu Ramazan ayında alınan tedbirler kapsamında iftar çadırları da kurulmuyor. İftar çadırları genellikle ihtiyaç sahibi vatandaşların oruçlarını açtıkları yerlerdi. Ancak kentte Büyükşehir Belediyesi de iftar çadırlarının kurulamaması nedeniyle bir dayanışma kampanyası yapıyor. Yardımsever vatandaşlar eğer isterlerse belediyenin Halkın Bakkalı web sitesi üzerinden 20 TL karşılığında iki kişilik iftar paketini ihtiyaç sahibi vatandaşların evlerine gönderebiliyor.